Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un liderliğinde ilçenin her köşesine yayılan kadın destek merkezleri kadınların yaşamlarını olumlu yönde değiştiriyor.
Kurslar sayesinde kadınlar yeni meslekler öğrenmenin yanı sıra hayatlarında önemli dönüşümler yaşama fırsatı buluyorlar. Okuma yazma bilmeyen, bugüne kadar elini dikiş makinesine vurmamış olan kadınların bile özel vakit ayırarak gittiği Eyyübiye Belediyesi Şelale Kadın Destek Merkezi, mahalledeki tüm kadınların vazgeçemediği bir yer haline geldi.
Günüm çok güzel, arkadaş ortamlarım, dikişlerim, yani bana hocamın bana
Bu yılın başlarında hizmete sunulan Şelale Kadın Destek Merkezi'nde ilk kademe ve ikinci kademe okuma yazma, Kur'an-ı Kerim okuma, el sanatları, biçki dikiş, bilgisayar kullanımı gibi farklı eğitimler veriliyor.
Yeri Kur'an kursu, ana sınıfı, yani dikiş kursu, gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Burada dikiş var, nakış var, Kur'an kursu var, kreş.
Dönemli kurslara katılarak sertifika alan kadınlar iş hayatlarına atılmak için sabırsızlanıyor.
Ben geldim, <laughs> Şaziye hocamızı tanıdım ve çok sevindik. Gerçekten böyle bir kursun açılması bizim mahalle, Eyyübiye ilçesi olarak burası, yani gerçekten arkadaşlarla çok güzel vakit geçiriyoruz ve çok memnunuz. Bu kadınlar için gerçekten çok önemli bir şey. Bizim Urfa'da.